Şöyle bir ufaktan e, tekneyi tanıtayım bir dakika. Şöyle bir ufaktan. Teknemiz şu kadar. Şurada böyle ufak tefek ışıklandırma detaylarımız var. Burada bir koltuk takımlarımız. Burada bir korkuluğumuz. Ee, tabii sularımız falan her şeyimiz fulldür buralarda. Şuraya şöyle bir mekanizma yaptım ben. Buraya tuvaletimizi yaptık. Yine ateşlerimizi koyduk. Şurada bir ufak tefek bir sorunlarımız var. Bundan çıkayım. Buraları bayağı bir ışıklandırdım. Burası gece belli olur. Şurası Lord'un kabul sorunu, sal-, salonu mu? Ne var? Bunda pişmiş yemeklerimiz var. Bakayım üstümde de bir şey yok zaten. Şöyle hinçler minçler var. Burada bir halı yaparım ben buralara. Üstü ufaktan kapatacağım. Yani şu sağa doğru kapatacağım. Şurada bir Hı. Şurada bir şöyle bir yerimiz var. Geçer mi buradan? Geçmedi. Şuradan geçtik. Ya ne olur buralara bir Aa, burayı bir yık. Buralarda bir yıkılacak şeyler varmış. Yani bu yıkılmıyor, yıkmıyormuşuz. Ee, bir bahçe yapacağım. Ayrı bir bahçe yapacağım. Bakayım bir tahtamız mahtamız bir şeylerimiz var mı? Storage'imiz. Yapraklarımız var burada. Burada da bir şeylerimiz varmış. Şuraya bir ufak bir alan yaptık. Buraya da büyük bir ihtimal aynısını yapacağım.
Yiğit Doruk.
Bir saniye. Böyle bir teknemiz işte, güzel.